Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, sen de hoş geldin Halil.
Hoş buldum. Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Devam ediyoruz. Koşturmacanın içindeyiz sürekli.
İyi, ne güzel. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim size de. İsterseniz hemen konuya gireyim jet hızıyla.
Lütfen.
Hocam diş hekimi korkusunu nasıl yenebiliriz ya? Yani siz niye böyle öcüsünüz hocam?
<laughs> Ya şimdi şöyle Halil, burada diş hekimi korkusu değil de yapılacak olan işlemlerin içerisinde iğne var. Aletlerimiz gözünüzün önünde görüyorsunuz ve kesici, döner, sivri aletler, cihazlar. Yani burada haklı olarak hastalar da bir tedirginlik yaşayabiliyorlar. Koltuğa oturmaktan çekingen olabiliyorlar. Koltuğa oturmaktan kaçınıyorlar. Burada esasen bu korkunun temelinde genelde bir geçmişte olan travma veya hiç kendisinin bir tecrübesi olmasa da anne baba ya da kardeş bireylerden bir tanesinin, bu çok yakın akraba ya da çok yakın ev arkadaşı, herhangi bir şey. Bunlardan birinin kötü sonuçlanmış diş tedavisi ya da olumsuz sonuçlanmış bir diş koltuğu anısı kişilerde bu tarz fobilere yol açabiliyor. Bir diğeri de şöyle, hastalarla empati kurarken bunu çok kullanıyorum ben. Sokakta yürürken veya bir kafeteryada otururken birilerinin sizin şu mesafede yakınınıza gelmesi, hiçbir şey yapmasına gerek yok. Çok rahatsızlık verir. Bireysel olarak benim alanımın içindesin hissi cepte zaten.
Kişisel alanın ihlali biraz gerginlik oluşturuyor diyebilir miyiz hocam?
Evet, yani bunun bir bireysel olarak artık benim alanım değil. Bunu bir, bir psikiyatr, bir psikolog bunu değerlendirir. Bu zaten birinci korku. Yani bir, birinci rahatsızlık, korku değil bu. Rahatsızlık, gerginlik yaratır. İkincisi, bilinciniz yerinde, gözünüz açık, her şeyin farkındasınız. Burada birileri bir şey yapıyor. Yani birinin iki eli, bazen <laughs> duruma göre asistan arkadaşlar ya da bir başka hekimle partner çalışıyorsanız o sırada üç el, dört el, parmaklar falan sürekli burnunuzun dibinde. Bu inanılmaz stres, gerginlik kaynağı olabiliyor. Bir diğeri de ağrı duyacak mıyım hissi. En basit bir aşı yaptırırken ya da işte bir tedavi sürecinde iğne falan vurulmanız gerektiğinde bu bile bir korku hissi uyandırıyor. Ama diyorsunuz ki tamam dayandım, hadi beş saniyede yapıldı bitti. E bizim tedavilerimiz öyle değil. Yani beş saniyede yapılabilen tedaviler değil. Haliyle de bu üçünün bileşkesi insanlarda bir tedirginlik yaratıyor. Bunlar gibi çoğaltabiliriz ama en temelleri bunlar oluyor genelde. Burada empatiyi bunların bilincinde olan taraf biz olduğumuz için hani çokça hastayla karşılaşıyoruz. E, üniversite eğitimi esnasında hocalarımızın öğretileri içerisinde bunlar da var. E, ve hastaları bu konuda anlıyorum. Anlıyor birçok meslektaşımız da. İşte ne yapıyoruz? Burada hastalarımızla önce durumu anlatıyoruz. Neler yaşayabileceğini, hangi aşamada ne hissedebileceğini, bunların hepsinin normal olduğunu, işte belirli aşamalarda mola haklarının olduğunu gibi gibi onları rahatlatıcı bilgilendirmeler yaptığınızda yine bu da bilişsel bir şey. Kişi neler olacağı hakkında fikir sahibi olursa, bilgi sahibi olursa ya da bir sonraki aşamada alacağımız cihazın aslında ona ne yapacağı hakkında bir fikri olursa bu tedirginlik birazcık daha azalıyor ve ben çok hastamda hani koltuktan kaçarcasına koltuğa uzak, yani oturmasıyla kalkmasının saniye alabileceği hastalarda çok iyi sonuçlar aldım. Sonuçta hani hasta bunu anlatıldığı zaman anlayacak algıdaysa bir şekilde onun o kooperasyonunu sağlıyorsunuz ve tedavilerinizi yapıyorsunuz. Diş hekimlerine sen başlıkta ne demiştin? Öcü. Ee, <laughs> Bence biz değil, işte yapılan tedavide az önce saydığım sebeplerin varoluşu burayı gergin bir ortam kılıyor. Ama dediğim gibi aşılabilir bir şey, rehabilite edilebilen bir şey, koopere edilebilen bir şey bu. Birçok hastamızda da bunu zaten başardık. İkinci bir sorun vardı.
Şunu soracağım hocam. Siz zaten şeker gibi adamsınız. Ben sizi tanıyorum şahsen de.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Diğer doktorlarla da bu korkuyu aşarsak, diş hekimlerinin öcü olmadığını ikna olduğumuzu varsayarak konuşuyorum. Ne sıklıkla ziyaret etmeliyiz? Genelde altı ayda bir deniyor, senede bir dendiğini de duyuyorum. Tam olarak bunun aralığı nedir? Bunu belirleyen kıstas nedir?
Şimdi şöyle, ağız diş sağlığı belirli hastalıklarla, belirli geçirdiğiniz dönemlerle, kullandığınız ilaçlarla, alışkanlıklarınızla çok şekil değiştirebilen bir durum. Yani bir döneminiz olur, iş seyahatleriniz vardır ya da çok fazla seyahat halinde olmanız gerekir. Yeteri derecede ağız diş sağlığı temizliğinizi yapamamışsınızdır bireysel olarak ve seyahatinizin sonunda bir kontrol yaptırmanız gerekebilir. Ya da kadınlarda gebelik dönemleri özellikle bu süreçte yaşadığınız işte o bulantılar, kullanmanız gereken bir ilaç olabilir. Beslenme alışkanlıklarınız değişeceği için hani olur olmadık saatlerde bir şeyler yeme isteği, bunlarla beraber ağız diş sağlığı etkilenebilir. Sistemik bir rahatsızlık veya gördüğünüz bir hastalığın tedavisi sürecinde bu tarz kıstaslar var. Yani ağız diş sağlığının başarıyla devam etmesi için, sağlıklı bir ağız için bu tarz kıstasları elimine edersek, bunların varlığını yok sayalım, bunlar olmasın. Standart bir hayatımız var. Her şey yolunda, düzenimiz yerinde. Şimdi bu tarz durumlarda biz hastalardan genelde altı ayda bir, bir ziyaret edin, bir beş dakika sohbet edelim, bir bakalım, bir kontrol edelim istiyoruz. Çünkü sizin bir önceki tedaviniz ya da kontrolünüzden bir gün sonra yaşadığınız bir travma, yani dental travma, diş travması ya da ağız dokularının herhangi bir yerindeki bir travma veya o tarih sonrası gerçekleşecek olan bir beslenme alışkanlığınızda çok minik bir değişiklik ama sizin çok üzerine eğilmediğiniz bu küçük bir değişim o altı ay içinde bir şeyleri tetikleyebilir. Yani mine yüzeyinde, dişin en dış tabakası mine, bu yüzeyde oluşabilecek deformasyonlar altı ay içerisinde minik bir belirti verebilir. Süre gelen şekilde, tabii bu bahsettiğim şey hemen Ertesi gün bir tükettiğiniz çikolata ya da iyi bir sıkı bir diyetteyken diyeti bozmaktan bahsetmiyorum. Hani süregelen değişiklikler olduğunda altı ayda bir iyidir. Yılda bir de iyidir. Hani olası bir spesifik durum değişikliği yoksa, bu ağız diş sağlığı bakımınızı aksatmadığınızı düşünüyorsanız, bunu tetikleyen bir beslenme alışkanlığınızda değişiklik olmadıysa yılda bir de kabul edilebilir bir süreç.
Teşekkür ederim hocam. Gene bilgilere doyduk. Neden korkmamamız gerektiğini, ne sıklıkla doktora gitmemiz gerektiğini ki bence korkmamaktan daha önemli bir nokta. Çünkü doktor ziyaretleri, neticede hekim dediğimiz kişiler, onlar orada bizim faydamız için bulunuyorlar. Canımız yanabilir, bazen tedaviler acı da olabilir ama tedavi olmamak kadar olamaz.
Şöyle bir paylaşım görüyorum bazen internette, meslektaşlarımda veya işte dışarıda bazı başka sosyal medya fenomeni ya da gibi insanlarda. Hani problem küçükken tedavi süresi daha az, maliyet daha az. Ama problem arttıkça tedavi süresi uzuyor, maliyet artıyor. Bunların hepsini göz önünde bulundurmak lazım. Yani arada bir kontrole gelmenin hiç kimseye zararı yok. Ağız diş sağlığı kadar genel tıbbi kontrolümüz için de bu geçerli. Bu küçük kontrollerle aslında daha büyük problemlerin önüne geçebiliriz.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere haftaya.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler.